Selamünaleyküm, merhaba sevgili takipçilerim, değerli öğretmenler, sevgili arkadaşlar. En son Arap, yani İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda dini, kültürel ve sosyal hayattan bahsediyorduk. Dini inanışlardan ve dini hayattan biraz bahsedelim. En son Haniflerden dini hayat, sosyal ve kültürel hayat ve kültürel hayat. Şimdi arkadaşlar önce Haniflikten bahsettik. Yani tek tanrı inancı, tek bir Allah'a inanan, putlar adına kesilen kurbanlardan yemeyen ve putlara tapmaktan yüz çeviren Hanifler, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın inancı üzere bulunan Haniflerden bahsettik. Diğer dinlerden Yahudilik dinini benimseyenler var. Hristiyanlık dinini benimseyenler var. Mecusilik, Zerdüştlük, ateşe tapar veya diğer adı Zerdüştlük. Sabilik var demiştik. Hanifilik, e, Haniflik var demiştik. En yaygını tabii ki putperestlik inancı. Haniflikten söz ettik. Putperestlikten de biraz söz edelim. Putperestlik. En yaygın inanç putperestlik. Şimdi Yahudilik inancından biraz bahsedelim. Şöyle bir Arap Yarımadası çizersek, şöyle şu taraf Kızıldeniz'in olduğu harika bir coğrafya çizimim vardır. Şöyle üç tarafı denizlerle çevrili. Evet. Bu taraf biraz olmadı ama olduğu kadar. Şöyle işte işte şurada işte şöyle şuranın deniz olduğu. İşte şöyle şuranın deniz olduğunu farz edelim. Şurasının Kızıldeniz olduğunu düşünelim. Ki buna İngilizce'de Red Sea diyoruz. Kızıldeniz şurası. Evet. Hemen şuranın önemli üç şehrini yazalım. Burası Aden Körfezi. Aden Körfezi. Burası Yemen. Yemen'in sağ tarafındaki kayalıklara Hadramut veya Hadramevt fark etmiyor. İşte Ad kavmi buralarda Ahkaf, kum tepeleri. Ahkaf dediğimiz. Şurada Necran, bu bölge. Şurası Taif.
Şu bölge Mekke, şu bölge Yesrib, yani daha sonraki adı Medine. İşte şöyle Hayber gibi, işte Hayber, Tebük, Şam gibi gidiyor böyle. Evet, şu üç kısım, şu taraf Hicaz Yarımadası demiştik. Şu bölgenin tamamına Hicaz bölgesi diyoruz. Ee, ne ile gösterelim? Kırmızıyla gösterelim. Şu bölgenin olduğu taraf, yani şu üçünün olduğu taraf Hicaz. Hicaz, şu bölgeye ise arkadaşlar, şu an Arap coğrafyasını işlemiyoruz ama şu bölge ise tırtıklı çizdiğimiz bu bölge Tihame. Bunu ne, neden anlatıyoruz? Tihame bölgesi. Hicaz'ın doğu tarafı Necd. Evet. Şimdi mesela Basra Körfezi'ne doğru şuraya gidenler var. Şu tepede de Sasaniler var. İşte şurada da Bizans var. İşte burada Sasani. Şurası da Bizans. Birazcık harita karman çorman oldu ama küçük haritaya, küçük tahtaya ancak bu kadar sığıyor. İşte şu tarafta Bizans. İşte burada Bizans'a bağlı Palmira, Tedmürler, Nebatiler, işte Gassaniler şurada. Burada da Hireliler var, Kindeliler var. Şimdi bu haritada Necran bölgesi Hristiyan bir bölge. Yani Hristiyanlık dinini benimsemiş. Çoğunluğu putperest. Taif'te putperestlik var. Ancak İslam'ı altı yüz otuz birde kabul edecek. Mekke'de altı yüz otuz yılına kadar, Mekke'nin fethine kadar işte putperestlik var. Haniflik var. Haniflik var. Yesrib'de Yahudilik var. Necd bölgesinde Hristiyanlık var. Aynı zamanda Mecusilik var. Basra Körfezi'nin burası zaten Mecusilik. İranlılar, şey Sasaniler Zerdüşt'tür. Bizanslar Hristiyanlık dinini benimsemiştir. Mesela burada Habeşistan var. Aksum Krallığı var. Habeşliler de Hristiyan. Evet. Habeşistan da Hristiyanlığı benimsemiştir.
Yani Arap Yarımadası'ndan şurada Roma'nın hakimiyetinden kaçan Yahudilik e, dini burada var. Roma e, istilasından kaçan Yahudiler işte Hayber'e, işte Tebük'e, kısmen Şam'a, Yahudilik buraya da gitmiş. Yemen bölgesinde de kısmen Hristiyanlık, Mecusilik. Çünkü Hayber, e, Hayber diyorum. Himyerli devleti var burada. Himyerliler. Bunlar İran'daki, e, buradaki Hirelilere tabi oluyorlar. Hirelilerin bir özelliği var. Bahsetmiştik konu anlatımında. Sasanilerin vassalı oldu, olmasına rağmen Hireliler Hristiyanlığı benimsemişler. Evet, şimdi bunları anlattıktan sonra e, diyelim haritada. Evet. Yahudilik diyelim. Şu bölge Tihame olduğunu söyledik. Tihame bölgesi Mekke, e, Medine hicret esnasında bu yol kullanılacak. Şöyle şuradan Sevir Mağarası. Sevir Mağarası burada böyle. Burada Kuba. Böyle bu şekilde kullanılacak. Evet, bunlardan bahsedeceğiz. Evet. Milattan sonra yetmiş yılında yetmiş yılında Kudüs'teki mabet. Kudüs'teki mabet. İşte ikinci mabet dönemi milattan önce beş yüz seksen altı yılında Buhtunnasır'ın ikinci mabet döneminde e, milattan sonra Roma İmparatoru'nun istilası sebebiyle işgali ve istilası, istila ve işgali sebebiyle, istila ve işgali sebebiyle ne olmuştur? Oradaki Yahudiler sebebiyle işte Yahudiler nereye kaçmıştır? Yemen, Yemen bölgesine kaçmıştır. Sonra işte e, Hayber, Vadil Kura, Vadil Kura, Teyma, Vadil Kura yukarıda, Teyma, işte Şam, Yesrib yani gibi bölgelere yayılmışlardır. Evet. Çoğunlukla zaten işte en çok bahsedeceğimiz Putperestlik olacak. Maalesef putperestlik çok yaygındır. Ve bu Arapların da yani cahiliye döneminde üç yüz altmışa sayıları ulaşan putları vardır. Mesela bunların en önemlilerini yazıyorum. En büyük olanları ve en önemlileri Hubel. Sonra Taif'te bulunan Lat. Ondan sonra Menat var. Medine'de Evs ve Hazreç kabilelerinin Kudeyd bölgesinde. Sonra Uzza var. Uzza gibi. Daha sonra İsaf ve Nila var. Veya İsaf ve Naile. Bunlar da önemli. Çoğunluk putperest inancına e, benimsemişlerdir. Bunların en önemlisi yani en büyüğü Hubel'dir. Hubel. Buna ayrı bir nokta yani parantez açacağız. Tabii ki Hicaz Yarımadası'nda en yaygın din tek tanrılı, tek Allah inancına sahip olan Haniflik diniydi. Yalnız Mekke'ye Mekke'yi önce Amalika kabilesi, Amalikalılar, sonra Cürhümlüler, Cürhümlüler, sonra Huzalılar, Huzalılar ve daha sonra da Kureyş hakim olmuştur. Orta Arabistan dediğimiz Hicaz bölgesine. Hicaz bir bölgenin adıdır. Daha sonra Cürhümilerin buradan gitmesiyle Huzalılardan, Huza'nın lideri Amr bin Luhay el-Huzai ne yapmıştır bu kişi? Arap Yarımadası'na putperestliği getirmiştir. Değil mi? Arap Yarımadası'na putperestliği getirmiştir. Arap Yarımadası'na putperestliği getiren Amr bin Luhay'dır. Yarımadası'na putperestliği getirmiştir. Putperestliği getirmiştir. Hatta Hubel putunu da getiren kimdir? Amr bin Luhay tarafından Suriye'nin Belka şehrinin Neab kasabasından Amr bin Luhay tarafından ne olmuştur? Amr bin Luhay tarafından getirilmiştir. Hatta yolda eli kırılıyor. Tarafından getirilmiştir. Getirilmiştir. Yolda getirilirken sağ eli kırılıyor. Bak el, hub el, hubel. Tam bunun eli kırılıyor.
Yolda yolda getirilirken getirilirken sağ eli kırılıyor. Getirilirken sağ eli kırılıyor. Evet. Sağ eli kırılınca kendisine altından bir el takılıyor ve bu şekilde geliyor. Ta ki altı yüz otuz yılında on bir Ocak Mekke'nin fethinde Bakara suresinin yüz yirmi beş, İsra suresinin sekseninci ayetleriyle ne olmuştur? Bu put Peygamber Efendimiz tarafından kırılmıştır ve yıktırılmıştır. Bundan bahsedeceğiz. Şöyle burası görüldükten sonra burası görüldükten sonra şöyle bir ne yapalım? Bahsetmeye devam edelim. Evet, burada videoyu bir durduralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.